Merhaba. Bu tarım teknoloji saksımızda e, drenaj kanalı özel bitki büyütme haznemizin, kitimizin altına e, drenaj için önce iri kum koyuyoruz. Daha sonra üzerine üzerine ince bir kum seriyoruz ki suyun fazlası bu kenardan gitsin. Şu köşeden bir tane drenaj deliği delmemizde fayda var. Daha sonra üzerine gördüğünüz gibi üzerine torf. Ben bunun yeni çağ torfu bu. Yerli olduğu için e, tercih ettim ama Ukrayna torfu ve de daha değişik e, torflar da var. Aşağı yukarı şuradan bir santim kabarma payı koyacağız. Daha sonra teknolojimizle, teknoloji sistemimizle tohum ekimimizi yapacağız. Kesit, kesit görülmesi açısından da şu şekilde bırakıyorum. Şimdi biraz sonra da tohum ekimine geçeceğiz.